Nerede acaba bu Ali ve Efekan he? Başlarına bir şey mi geldi acaba he? Buradan mı gittiler acaba he? Bakalım şuraya ne varmış burada? Ali, Efekan, Ali! Neredesiniz? Ses verin. Hayır olamaz. Hayır Ali, Efekan, hayır! Ne olmuş size? Ne olmuş? Kim yaptı bunu size? Kim? Olamaz, hayır, olamaz, hayır! Kim yaptı bunu? Ali ile Efekan'ı öldürmüş birisi. Bunu kim? Neden yaptı size? Neden? Neden öldürdüler sizi? Siz masum iki tatlı çocuktunuz. Hangi pisliğin işi bu? Hangi pisliğin? Yoksa Kerem komiser mi yaptı? Kerem komiser mi? Olamaz ya, hayır, olamaz.
Ali, Efekan neredesiniz ya? Neredesiniz? Nerede bunlar? He? Ne oluyor? Ne oluyor orada Ali, Efekan? Hayır.
Sen yaptın değil mi lan Kerem komiser? Sen yaptın. Seni şehirden kovdukları için, kaçmak zorunda kaldığın için öldürdün Ali ve Efekan'ı değil mi?
Saçmalama gazeteci, Ali ile Efekan'ı neden öldüreyim? Ben onları çok seviyordum, çok. Onlar benim masum olduğumu kanıtlayacaklardı. Masum olduğumu. Anlaşmıştık biz, barışmıştık.
Yalan söyleme lan bana, yalan söyleme. Sen yaptın işte, sen.
Saçmalama gazeteci, böyle bir şeyi asla yapmam. Bana ne yaparlarsa yapsınlar onların canlarına kıymam. Sana da suçsuz olduğumu ispatlayacağım. Birlikte Efekan'la Ali'nin katillerini bulacağız ve onlardan intikamımızı alacağız. Ali ile Efekan'ın kanı yerde kalmayacak. Sen de bana yardım edeceksin, anladın mı? Yardım edeceksin.
Aynen öyle. Ali ile Efekan'ı öldüren kişiyi çok fena cezalandıracağız Kerem komiser. Sen de eğer dediğin gibi suçsuzsan eğer onları bulmamda yardım edersin bana. Onları bulursun, katili bulursun. Ali ile Efekan'ın intikamını almama yardım edersin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef Ali ve Efekan'ı kaybettik. Birisi Ali ve Efekan'ı öldürmüş. Evet, yanlış duymadınız. Ali ve Efekan öldü. Artık aramızda değiller. Ben de o yüzden şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladım arkadaşlar. Bu şüphelilerden birisi öldürdü Ali ve Efekan'ı. Evet, yanlış duymadınız. Buradaki şüphelilerden birisi kıydı Ali ve Efekan'a ve şimdi sizinle birlikte bu şüphelileri sorgulayacağız ve suçlumuzu, katilimizi bulacağız. Onu çok fena cezalandıracağız.
Arkadaşlar şehirdeki bir pislik Ali ve Efekan'ın canına kıydı. Bu masum tatlı Ali ve Efekan'ı öldürdü. Bu katili bulup cezalandırmak için yardımlarınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Yorumlarda da suçlu olduğunu düşündüğünüz kişileri yazın. Hadi arkadaşlar, Ali ve Efekan'ın kanı yerde kalmasın. Bulalım onların katillerini.
Bu şüphelileri sorgulayacağız. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri çukurumuzun dibine atacağız arkadaşlar. Çukurumuzun dibinde ise gazeteci var. Gazeteci Efekan'la Ali'yi çok seviyordu. O yüzden onların kanlarını yerde bırakmamaya yemin etti. Çukurun dibinde bizim şüphelileri sorgulayıp çukurun dibine atmamızı bekliyor. Elinde kocaman bir testere ve kocaman bir sopa var. Kendisi de iyice kaslı, iyice güçlü olmak için bolca protein tozu içti. Görüyorsunuz kocaman oldu, çok korkunç oldu.
Çukurun dibine düşenin vay haline. Tabi bu sorgu işleminde sizin yardımlarınız çok önemli arkadaşlar. Yorumlardan lütfen tahminlerinizi yazın. Sorgularken yardımcı olun, yoksa katilini bulamayız Ali ve Efekan'ın. Şüphelileri sorgulamadan önce onları bir tanıyalım bakalım şehrimizdeki kimler şüpheliymiş. Evet, tek tek tanıyacağız şimdi bu şüphelileri. İlk şüphelimiz şehrimize gelen herkese saldıran Hulk. İkinci şüphelimiz ise şehrimizin öğretmeni Baldi. Aynı zamanda Ali ve Efekan'ın da öğretmeni Baldi. Üçüncü şüphelimiz ise arkadaşlar kötü bakıcı. Dördüncü şüphelimiz ise arkadaşlar bu korkunç palyaço. Şu dişlere, şu göze, şu saçlara bakın, ne kadar korkunç değil mi? Siz de korktuysanız yazın yorumlarda. Beşinci şüphelimiz ise şehrin en bilinen isimlerinden Fakir. Fakir'in karşısında ise onun kardeşi Zengin. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz, zengini mi fakiri mi? Yorumlarda bekliyorum. Yedinci şüphelimiz ise Efekan'la Ali'nin babası Arda. Arda hiç üzgün durmuyor, yoksa çocuklarını kendi mi öldürdü? O yüzden mi üzgün değil, bakacağız. Arda'nın karşısında ise mutant üvey baba Ömer var. Ömer'den sonra ise dokuzuncu şüphelimiz esrarengiz kar canavarı. Şu ele kola bakın, yüze bakın, çok korkutucu. Burada ise benim eşim Aslı polis var. Aslı da benim gibi polis. Aslında o bir şey yapmamıştır. Ama yani onu da sorgulayacağız çünkü şüpheli duruyor. Geriye sadece iki şüphelimiz kaldı. Bunlardan birisi tuvalet kafa Hasan. Sonuncu şüphelimiz ise canavar Kazım ama normal haline dönmüş, insan haline dönmüş. Bakın. Evet arkadaşlar, bütün şüphelileri tanıdık. Sizce bu şüphelilerden suçlu kim? Katil kim? Efekan'la Ali'yi öldüren kişi kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Yardım etmeye hazırsanız başlayalım sorgumuza. Evet, ilk şüphelimiz Hulk'la başlamak istiyorum ben. Hulk, neredeydin, ne yapıyordun ha? Ali ile Efekan'ı öldüren sen misin? Sürekli şehirde kötülükler yapıyorsun zaten. Ali ile Efekan'ı da sen öldürdün değil mi? Pislik, neredeydin?
Kerem komiser nerede olacağım ya? Ben kimseyi öldürmedim. Katil değilim ben. Ben Grimace Shake'la kavga ediyordum, kavga. O pislik Grimace Shake çocukları kaçırıp onların suyunu sıkıp mor içecek diye satıyormuş. Ben de o yüzden onu dövüyordum.
Ne? Grimace çocukları kaçırıp sularını sıkıp satıyor muymuş? Sen de o yüzden dövdün mü onu? Doğruyu mu söylüyorsun? Hemen bakalım, gerçekten doğruyu mu söylüyorsun? Evet, şehrin kamera kayıtlarına bakıyoruz. Gerçekten Grimace'ı dövüyor Hulk, gerçekten. Çok fena dövüyor yani Hulk Grimace'ı, doğruyu söylüyormuş. Tamamdır Hulk, şehrimizdeki çocukları koruduğun için teşekkür ederiz. Gidebilirsin, Grimace'ı dövmüşsün, ellerine sağlık. Baldi, sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa Efekan'la Ali ödevlerini yapmadılar, dersi dinlemediler, sen de öldürdün mü onları he? O yüzden öldürdün mü onları manyak?
Saçmalama Kerem komiser, ben ders veriyordum ders. Hatta havalar çok ısındı diye dışarıda ders veriyorduk, dışarıda. Ali ile Efekan'ı görmeyince ben de çok şaşırdım, herhalde hastalar dedim yani. Sınıftaydım ben, dışarıdaki sınıfta.
Demek sınıftaydın. Bakalım gerçekten orada mıymışsın? Hemen kamera kayıtlarına bakalım. Evet, Baldi öğretmen gerçekten dışarıdaki sınıfta ders veriyor.
Öğrencilerin arasında iki kişi de yok. Ali ve Efekan gerçekten yok. Baldi öğretmen ise dersini anlatıyor. Tamamdır Baldi, sen de gidebilirsin. Sen de suçsuzsun. Sen öldürmemişsin. Peki kötü palyaço, sen neredeydin, ne yapıyordun? Sen var ya korkunç palyaço, kesin bir kötülük peşindeydin. Çok kötü birisin sen çünkü. Ali ve Efekan'ı öldüren sen misin yoksa he?
Yok Kerem komiser, Ali ve Efekan'ı ben öldürmedim ama başka çocukları öldürmekle meşguldüm. Ali ile Efekan'ı yakalasaydım onları da öldürürdüm. Ama şehirdeki başka çocukları sirk gösterisi diye kandırıp öldürdüm.
Ne seni pislik, çocukları kandırıp öldürdün mü? Pislik seni. Ali ile Efekan'ı öldürmemiş olabilirsin, sen öldürmemiş olabilirsin ama başkalarını öldürüyorsun demek ki. Defol git çukurun dibine, gazeteci seni çok kötü yapacak, çok kötü. Kötü bakıcı, sen neredeydin, ne yapıyordun? Efekan'la Ali'yi bu şehre geldiğinden beri sevmiyorsun zaten, onların bakıcısıydın, onlara kötülük yapıyordun. Sonunda öldürdün mü onları he? Öldürdün mü?
Ay yok Kerem komiser, ben oğlum canavar Kazım'ı eski haline getiriyordum. Görmedin mi? Onu da şüpheli diye getirmişsin buraya. Biz gizli yerimizdeydik, orada Kazım'ı eski haline getiriyorduk. İnsan haline geri döndürdük Kazım'ı.
Demek öyle he, demek öyle. Birazdan gizli yerinizdeki kamera görüntülerine bakacağım. Sizin bir şeyler çevirdiğinizi düşünüp oraya kamera koymuştum. Kazım'a da soralım bakalım, doğruyu mu söylüyorsun Kazım? Annen doğruyu mu söylüyor? Seni canavar halinden normal insan haline mi döndürdünüz? Ali ile Efekan'a siz zarar vermediniz yani.
Yok Kerem komiserim, valla ben canavardım ya, mutant canavardım ya, eski halime döndürüyorduk beni. Madem kamera koydun bak yani, bak oradaydık biz.
Yani sizin lafınıza güven olmaz, ben bakayım en iyisi.
Anne, emin misin? Emin misin? Eski halime dönebileceğim mi ben? Beni kandırma, doğruyu söyle. Eski insan halime dönebilecek miyim?
Ay evet oğlum, hiç merak etme, harika bir büyü öğrendim, seni insan haline döndüreceğiz şimdi. Eskisi gibi küçük tatlı bir çocuk olacaksın oğlum.
Vay canına Kazım, adına sevindim. Gerçekten doğruyu söylüyormuşsunuz. Böyle de çok yakışıklıymışsın. Tamam, annen de sen de gidebilirsiniz. Suçsuzmuşsunuz. Zengin, sen neredeydin, ne yapıyordun? Ali ile Efekan çok gürültülü oyun oynuyorlardı. Seni YouTube videonda oynatmak istediler. Kışkırtma falan yaptılar sana. Sen de sinirlenip öldürdün mü onları he?
Ya yok Kerem, sorma başıma geleni ya. Neler geldi başıma biliyor musun? Son model sıfır bir araba aldım. Arabanın üstüne birisi kakasını yapmış. Ben o kadar para kazanıyorum, para biriktiriyorum. Deli gibi para verip araba alıyorum. Adam geliyor daha ben binmeden üstüne kakasını yapıyor ya. Hangi pislik yaptıysa onu çok kötü yapacağım bulunca, çok kötü.
De yeni araba aldım, birisi kakasını mı yaptı üstüne?
<laughs> Olaya bak ya. Tamam hadi tamam, ben senin yalan söylediğini düşünmüyorum, gidebilirsin. Ben de fakiri sorgulayayım. Fakir sen neredeydin, ne yapıyordun? Söyle bakalım neredeydin, ne yapıyordun? Torunlarını sen mi öldürdün yoksa he? Bayramda çok harçlık istediler elini öpünce sen de öldürdün mü?
Kerem komiser söyleyeceğim ama zenginin gitmesi lazım. Gitmesi lazım zenginin. O zaten suçsuzmuş. Gönder zengini söyleyeyim.
Benle ne işin var oğlum fakir, sen söyle beraber gideriz. Seni de gideceğin yere kadar bırakırım.
Yok zengin, gerek yok. Git sen git.
Lan oğlum manyak mısın sen ya, manyak mısın? Hadi söyle nerede olduğunu da gidelim bir an önce. Bırakacağım bak, iyilik yapacağım sana.
Kerem bir şey de şu zengine, gitsin gitsin yoksa söyleyemem.
Ya fakir söyle bak, yoksa çukurun dibine atarım seni. Zenginle ne alakası var be, ne alakası var?
Of tamam be tamam. Dışarıdayken çok tuvaletim geldi, dayanamadım, bir tane araba buldum, onun üstüne kakamı yaptım. Zenginin söylediği olay işte, kakasını yapan kişi bendim.
Ne sen miydin? Öldüreceğim lan seni fakir, öldüreceğim.
Ne yapayım ya, altıma mı yapayım, çok tuvaletim gelmişti. Kerem bir şey de şunu, beni öldürmekle tehdit ediyor. Hı.
Ya fakir çocuk musun, bebek misin sen? 2 dakika tutamıyor musun tuvaletini eve kadar? Manyak ya, milletin arabasının üstüne niye kakanı yapıyorsun? Ama bu yani sizi çukura atmama sebep değil yani, bu yüzden atamam fakiri. O yüzden siz gidin, kavga etmeyin tamam mı? Aranızda çözersiniz, hadi defolun gidin. Daha Ali ile Efekan'ın katillerini bulacağım, hadi yallah. Arda sen neredeydin, ne yapıyordun? Ulan çocukların ölmüş, hiç üzgün değilsin ya, hiç üzgün değilsin. Yoksa sen mi öldürdün onları, ondan mı üzgün değilsin he?
Yok Kerem komiser, ben katili biliyorum. Şimdi onu yakalayacağını bildiğim için de sevinçten mutluyum. Şimdi sana kim olduğunu söyleyeceğim ve sen de bana inanacaksın kamera kayıtlarına bakınca. Sonra da onu çukurun dibine atacaksın. Oğullarımın intikamını alacaksın. Gazeteci çok kötü yapacak onu.
Allah Allah, kimmiş o Arda, kim?
Kim olacak? Karın Aslı polis, Aslı polis.
Öf ne saçmalıyorsun be Arda, neden Aslı böyle bir şey yapsın, yalan söyleme, karıma iftira atma, kaç yıllık karım, benden iyi mi tanıyacaksın ona? Aslı karıncaya bile zarar veremez.
Sana o yüzden dedim git güvenlik kamerası kayıtlarına bak, inanmıyorsan yalan söyler Aslı polis, yalan söyleyecek.
Ay of tamam ya Kerem, tamam uğraşamayacağım. Bakma kamera kayıtlarına be ya. Tamam ben öldürdüm Ali ve Efekan'ı, doğru söylüyor Arda.
Ne doğru mu duydum ben? Arda doğruyu mu söylüyor? He, nasıl olur Aslı, neden yaptın bunu? Sen böyle bir şeyi nasıl yapabilirsin Aslı, nasıl? Neden yaptın bunu, neden?
Ay neden olacak Kerem ya, onlar yüzünden sen şehirden gittin, sana iftira attılar. Ben de senin intikamını almak için onları öldürdüm. Böylelikle şehre geri gelirsin diye düşündüm. Sana iyilik yapmak için öldürdüm yani, bu yüzden beni çukura atmazsın herhalde. Karınım bir de yani sonuçta ben.
Ulan bu nasıl iyilik lan? İki tane masum küçücük çocuğu öldürdün sen karım diye, niye seni çukura atmayayım karımsın diye he? Bu yaptığın pisliğin bedelini ödeyeceksin Aslı, kim olursan ol, atacağım seni çukurun dibine. O masum iki çocuğun canını aldın, gazeteci de senin canını alacak, defol. Arda gerçekten doğruyu söylüyormuşsun, özür dilerim.
Karım Aslı polismiş katil. Tamam, hepiniz gidebilirsiniz, katili bulduk. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Sayenizde katili bulduk. Efekan'la Ali'nin intikamını alacak şimdi gazeteci. Siz olmasaydınız Aslı'nın katil olduğunu asla öğrenemezdim. Hepinize yardımlarınız için çok teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Siz de beni seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın.